Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün hafta sonu kahvaltımıza hoş geldiniz. Bunları yaptık. Şöyle. Ümit merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Ege. Ege.
Ne?
Merhaba de annem.
Merhaba.
Bunlar benim yavruşlarım.
Anne ben de merhaba demedim.
Aa de anneciğim.
Merhaba.
Sen de de anneciğim. Şimdi Eymen şeyden geldi. Futbol kursuna gidiyor. Ankara Gücü'nde oynuyor. Evet arkadaşlar, bugün de hafta sonu kahvaltısı.
Baba.
Tamam annem, çeviriyorum aşkım. Ah.
Patates yok muydu?
Patates yarın. Tamam aha annem aha. Ah, göster kendini hadi bak. <laughs> Toprak da abisiyle okula gitti.
Okula mı?
Futbol okuluna. Onlar şimdi geldiler. Bugün sizlere Esra usulü katmer yaptım arkadaşlar şöyle. Bu da benim meşhur katmerim. Şöyle arasına koyun yumurtayı. Ha böyle büyük. Hı. Ne ya? Ne süreci? Hangi yumurta mı? Dur. O kadar uğraştım katmerle, canım çıktı geceden bu yana. Yemeyeyim mi? Şöyle arkadaşlar. Izacık ızacık. Çok güzel oldu. Beğendi bu Toprak.
Arkadaşlar peyniri de arasına koyacaksınız.
Hı hı.
Bye.
Göstereyim mi? Toprak göstereyim mi? Hı.
Baba.
Ne yapıyorsun? Hı.
Baba.
Bak bak. Bak. Nasıl iyi bebeğim, nasıl iyi bebeğim, nasıl iyi?
Baba.
Bak nasıl iyi bak.
Arkadaşlar bu da tel peynir.
Yazık benim bebeğim de tel peyniri ilk defa gördü. Şuradan peynir de alayım. İnek peynirinden çıkartmayı unutmuşum tuzlu suda. Onun için bebelerin şeyine, süzme peynirine kaldık bugün. Ama tel peynirimiz de var.
Ama bitti.
Tel peyniri tabii Eymen'den kalmaz. Var dolapta.
Ne çabuk bitirdiniz babacığım.
Arkadaşlar siz de katmer yapar mısınız? Ben hafta sonlarını özel yaparım bunu. <laughs> Hususi yapıyorum, hususi.
Anne. Anne, challenge vardı.
Ha?
Challenge.
Hı hı. Yapacağız onu bugün. Bugün o aklımda.
Anne.
Aa babam yesin orada.
Sıcak mı?
Ye yemeyeyim abi. Sıcak soğuk.
Anne. Vereyim mi?
Yemedin ki daha sen.
Hı. Ah. Hı. Sıcak. Bakın arkadaşlara. Ben yaptım. Yemeğin de yatın yanında.
Hı hı.
Hmm. Ümit iyisin, iyisin, iyisin. <laughs> Yeme o zaman. Bak bak nasıl iyi bak.
Konuşmalarını biraz
Bak bak nasıl iyi bak nasıl iyi bak.
konuşamıyorum ya.
Anne konuşamıyorsun ya.
Niye konuşamayayım? Araz mıyım?
<laughs>
Hmm.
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 Yapmayın öyle ya. Yiyemiyorum vardır. Şey vardır. Siz
Hmm.
Hmm. İsterseniz beş çayına da yapabilirsiniz. İç ekmek gibi. Şöyle.
Akşam da yapabilirsiniz.
Akşam da yiyebilirler. Fark etmez yani. Her halükarda gideri var. Bak bebeğim nasıl bak bak. Bak. Bak.
Bakayım.
Güzel değil mi annem?
Oh my god, oh my god, oh my god.
Gene mi istiyorsun? Hı.
O balıktı.
Arkadaşlar bunu ekmek niyetine yiyeceksiniz.
Anne peçete.
Bal mı oldu?
Evet.
Aa, ıslak mendil. Ne? Al. Ne istiyorsun? La ilahe illallah. Bebe resmen şey seçiyor.
Ba.
Hı.
Ba. Ba.
Acı olduk, saat kaç orada?
Kapatacak sonra kalk gider.
<laughs>
Yiyemiyorum. İnsan karşısına öyle yiyecek.
Açın ağzını, açın ağzını.
Allah aşkına.
Ya anneannenin yaptığı reçeli versene abi. Erik reçeli. Şimdi annem Trabzon'dan yaptı getirdi bana erik reçeli. Şöyle. Bu reçelle de çok güzel gider. Şöyle tel tel.
Anne.
Hı. Şöyle erik reçelini koyun içine arkadaşlar.
Al oğlum.
Ümit çok oldu onu. Sevdin mi bebeğim?
Bebek mi?
He?
Hepsine dokunuruyorum maşallah.
Kurban olurum senin o ellerine.
Niye ki?
Şöyle reçel koyalım. Annesinin kuzusu. Ne yaptın bugün Göksu'da? He? Oynadın mı?
Baba.
Onlar etti, onlara da pişirdim, yolladım.
Niye 12.30'da geldiniz baba?
Akşam mı geleceğiydi?
Yok abi.
Normalde baba 12'de bitiyor ya, hemen gelir 20 dakikada. Değil mi?
Arkadaşlar bugün de hafta sonu kahvaltımızı yaptık çok şükür.
Ya.
Rabbimin verdiği nimetleri yedik, doyduk.
Daha yapıyorsun. Ye. Hı. Bitir.
Tövbe estağfurullah.
Bitir. Ondan sonra konuş.
Bitirince mi konuşayım? Niye? Sen öyle konuşursun. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip edin, beğenin, yorum yapın. Yorumlara açık bir aileyiz. Toprak nasıl yapıyorsun annem? Bakayım ben. Öyle yapınca beğenmiyor anlamına geliyor. Böyle beğenin diyeceksin. Böyle yap bakayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.